Merhabalar, bugün size Sünger Bob Bikini Kasabası hakkında ilginç bir gerçeği anlatacağım. Sünger Bob'u bilirsiniz, çocukluğumuzda çok izlerdik. Ama öyle bir şey öğrendim ki bilmeyenler için çekiyorum bu videoyu. Sünger Bob'un yaşadığı kasaba, Bikini Kasabası. Sünger Bob orada Bay Yengeç tarafından yönetilen Yengeç Restoran'da çalışıyor. Ama konu bu değil. Konu Bikini Kasabası. Bikini Kasabası'nın hangi ilhamla yapıldığını biliyorsunuz. Bikini Adası. Yani Bikini Adası hakkında. Bikini Adası Pasifik Marshall Adaları'nda bulunur. Çok güzel bir adadır. Gerçekten. Gerçekten o kadar güzeldir ki birçok insanın gitmek istediği bir yerdir. Eskiden meşhur olan ada olan Bikini Adası çok güzeldi. Ta ki Amerikalılar tarafından yapılan atom bombası deneylerine kadar. Atom bombası Amerikalılar tarafından yapılan büyük bir bombadır. Patladığında birçok yere zarar verir. Patlaması o kadar büyükse çevreye de o kadar zararlı. 1 Temmuz 1946 yıllarından 22 Temmuz 1958 yılları arasında atom deneyleri yapıldı ve deney için Bikini Adası kullanıldı. Sayılarca atom bombası patlatıldı. Ve eskiden güzel olan Bikini Adası bu halden o hale geldi. Güzel gözüktüğüne bakmayın, oldukça tehlikeli. Atom bombasının içindeki radyoaktif maddeler orayı tehlikeli yaptı. Yani yaşamak isterseniz zehirleniyorsunuz. İkinci teori. Sünger Bob Batı'nın Musibeti filminde ilk sahnelerde Patrick'in söylediği tuhaf şarkı.
O Bikini Kanyonu şirin bir yerdi, herkes iyiydi. Derken bir gün doğudan bir canavar geldi, keskin gözlü ismi.
Duydunuz. Bikini Kanyonu'nun şirin olduğunu ve iyi olduğunu söylüyor ama sonra canavar geldiğini ve kötüleştiğini söylüyor. Acaba yani kısacası Bikini Adası'nda olanlardan kastetmiş olabilir mi? Sanmıyorum. Beni şaşırtan şey ise ben bu olayı filmi izlemeden önce de biliyordum. Ama izledikten sonra hiç bunu akıl edemedim. Bu olayı akıl edemedim ve düşünemedim. Bu filmin yapımcıları bunu masumlaştırıp normal bir çizgi film konusu haline getirmişler. Yani Patrick, Bikini Kanyonu şirin bir yerdi. Herkes iyiydi. Ancak doğudan bir canavar geldi. Keskin Göz ismi demiş. Ama gerçek olay ise şöyle. Bikini Adası çok güzeldi. Temiz bir havaya sahipti. Bütün bitkiler ve ağaçlar sağlıklıydı. Ama bir gün kötü şeyler oldu. Bir atom bombası geldi, her yeri mahvetti. İkinci olarak Keskin Göz Plankton'un oraya ele geçirmesinden bahsediliyor. Kısacası Bikini Kasabası, Bikini Adası'nı doğudan gelen canavar atom bombasını oraya ele geçirmesine de atom bombasının orayı mahvetmesi, yaşam bırakmamasını söylüyor. Gerçekten ilginç bir teori.
Sizin bu konuda merak ettiğiniz sorular varsa yorumlarda tartışalım. Bugünlük benden bu kadar. Bu tür videoların gelmesi için abone ol, like at ve bildirimleri aç. Ve en son olarak da en çok istediğim şey olan yorum yazmayı da unutma. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.